Görüyor musun beni kim arıyor?
Aa, görüyorum.
Görüyor musun? Ha, beni kim arıyor?
Aa, bu ten, tenge tenge değil mi arkadaşlar?
Evet, bu tenge.
Evet, bu tenge tenge. Ne yapacağız şimdi?
Daha önce onun dansını yapalım.
Bir,
Bir dansını yap, ben bilmiyorum dansını.
yap.
Arkadaşlar tabii ki tenge, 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 tenge,
Tenge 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 tenge
Arkadaşlar.
tenge, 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 tenge.
tenge tenge. Bir şey diyeceğim Ela, seni mi arıyor?
Evet bak.
Hani? Bekle bir dakika, ne yapacak acaba?
Oh.
Aç aç videoyu devam ettir bir bakayım.
Oh.
Tenge tenge.
Aa.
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 Te.
Aa.
Tenge, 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 tenge.
Aa, tenge tenge. Ben tenge tenge dansını bilmiyorum.
Bir şey diyeceğim, bu niye sizi arıyor ki Ela?
Yakala bak bak benimkiler gibi yap.
Bilmiyorum. Nasıl?
Tenge, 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 tenge.
Tenge, tenge, tenge. Arkadaşlar bilmiyorum ben yapmayı.
Ela bir şey diyeceğim, bu tenge tenge dansını yaptığınız için evinize gelmesin.
Bartu yapmayı biliyor.
Evet.
Aa, bir şey söyleyeceğim Bartu. Eğer tenge tenge dansı yaptığımız için bizim evimize gelirse biz ne yapacağız?
Onunla beraber tenge yapacağız.
Nasıl tenge yapacağız?
Ama tenge tenge
Bak böyle
Gel burada yap, burada
bir dakika.
tenge, tenge, tenge.
yap, burada yap, gel.
Bak tabii ki de böyle yapacağız. Tenge, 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 tenge.
<gasps> Oo, olamaz.
Ama tenge tenge Afrika'da yaşıyor, Türkiye'de yaşamıyor ki.
Hayır o ay, hayır o bence ışınlanır belki.
Aa evet doğru, gelemez ya.
Işınlanır mı?
Of, öyle bir özelliği varsa eğer gerçekten yandık Bartu.
Evet. Evet var onun. Ben biliyorum, bir tane videosunda gösterdim.
Öyle bir özelliği mi var? Işınlanabiliyor mu tenge tenge?
Bilmiyorum.
Evet, bir tane videosunda ben gördüm.
Ee ne yapacağız şimdi?
Aa. Tamam o zaman hadi birkaç tane tenge tenge dansı yap.
Hadi tenge tenge dansı yap.
Tenge, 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 tenge,
Tenge, tenge, tenge arkadaşlar. Aa Bartu bir şey söyleyeceğim.
tenge, tenge, tenge,
Tamam tamam tamam.
Ela sanırım bir daha arıyor. Telefona bak, telefona bak, bir daha arıyor.
Bakayım be.
Bak bir telefona, sanki bir daha arıyor.
Evet.
Değil mi?
Tekrardan arıyor.
Bak. Bak.
tenge,
Tenge.
Aa,
Oo.
tenge, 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 tenge.
aa, bak bak nasıl yapıyor bak.
Abi, abi bu
Bak bak. Yap hadi.
Yap bakalım.
ben, ben bunu biliyorum ama bu çok saçma.
Hadi yap.
Yap yap hadi yap.
Tengenge, tenge, tenge, tengenge, tenge, tenge.
Tenge. Evet aynısını yapıyorsun bak.
Bak aynısını yapıyorsun.
Bak yap yap aynılarını yap. Bak. Evet. Evet evet.
Te Bartu aynısını yapıyor.
Evet arkadaşlar.
Ama bir şey diyeceğim, bu dansı yaptığı için başına bir şey gelmesin.
Evet. Bilmiyorum artık.
Ne gelecek?
Bakacağız.
Alt üstü benim karşıma tenge çıkarsa onunla beraber tengeden, tenge, tenge dansını yaparım.
Ama bir şey diyeceğim, tenge tenge normal tenge tenge değil, biliyorsun değil mi?
Oh, Allah. Oh.
Evet.
Oh!
Tenge.
Oh!
Oh. Oh.
Oha tenge bak.
Görüyor musun? Bak hadi söyle göster ya.
Evet. Evet, tenge, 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 tenge.
Çok iyi.
Evet.
Çok iyi dans ediyorsun.
Evet evet tamam. Tamam tamam şimdi.
Evet.
Artık başımıza böyle bir olay gelmez bence ya.
Tenge,
Tamam bir
Evet ya, oturun şuraya,
tenge,
daha bakalım.
şuraya oturun bence.
He.
tenge, tenge, tenge.
Oh. Tekrardan. Lan.
Tenge, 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 tenge.
Oo. Olamaz. Olamaz. Tamam tamam tamam. Tamam.
Tamam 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 oturun.
Tamam hadi oturalım artık.
Tenge tenge gelmeyecekmiş ya, oturun.
Evet evet tamam ya tamam. Ee, evet şimdi
Oturun ten, oturun tenge tenge gelmeyecek, oturun.
Evet.
ne yapacağız ya? Bir şey soracağım.
Aa, bu, bu kim?
Kapı çalıyor.
Kim o?
Kapı çalıyor sanki arkadaşlar, duydunuz mu?
Kim o?
Kapı çalıyor.
Ben hemen gidip bir bakayım.
Ha dur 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 bakma.
Ay ya ben bakacağım.
Teng ha dur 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 dur. Tenge tenge olabilir.
Bir şey söyleyeceğim.
Ne gel taş makas yapalım.
Ne yapacağız?
Kazanan kapı, kaybeden kapıyı açsın.
Bir şey diyeceğim. Tutun tutun kapıyı ben açacağım.
Oh.
Tut tut tut.
Oh. Taş kağıt makas yapın.
Hayır hayır ben açacağım ya.
Taş kağıt makas.
Tamam, taş kağıt makas yapalım. Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas. Ben açıyorum.
Hayır dur, üçte bitiyor. Gel gel gel.
<laughs> Taş, kağıt, makas.
Hadi taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
Bir bir taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
İki bir taş kağıt makas.
İki, taş, kağıt, makas.
Aa, taş kağıt makas.
Hayır.
İki iki taş kağıt makas.
Yes.
<laughs> Hayır lan ben gideceğim.
Hayır, hayır, hayır,
Gel hayır ben gideceğim. Hayır hayır hayır, hayır ben gideceğim. Ben, ben açmak istiyorum kapıyı.
Arkadaşlar Bartu ile Onur kapıyı
Kapıyı ben aç. Hayır.
hayır, hayır, ben ben, ben,
açmak için sabırsızlanıyorlar.
Tamam gel o zaman parmak güreşi gel.
ben yendim. Hayır, hayır ben onu yendim.
Gel parmak güreşi. Hayır.
Hayır ben onu yendim. Hayır.
Tamam o zaman ikimiz gidelim.
Evet.
Hadi.
Hadi. Hayır, hayır dur dur dur. İlk ben ilk ben gideceğim.
Dur dur dur.
İlk ben.
Ay, ilk ben gideceğim. İlk ben gideceğim ben.
Hayır. Tamam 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 kavga etmeyin.
Tamam sen git. Tamam sen ilk, ilk sen git.
İlk sen git hadi.
İlk Bartu gidiyor.
Gel. Aa, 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 çek Onur abi yardım et.
Aa! Aa!
Tenge öldürecek beni.
Lan.
Aa!
Aa!
Tenge vurma.
Tenge mi dedi o?
Aa, tenge. Ben seni tavsiye vurma. Aa, aa, Tenge.
Aa!
Bir dakika, tenge diyor değil mi Ela?
Evet.
Tenge tenge mi geldi yoksa?
Galiba.
Onur abi tenge öldürecek beni, yardım et.
Tenge diyor.
Oo! Tenge tenge gelmiş.
O zaman son bir kere ben ben bakayım mı?
Ah, bak. Hadi.
Dur bakayım mı? Ya kimse gözükmüyor ki Ela, kimse yok.
Kim var orada? Kimse yok mu?
Bir bakayım mı yine de?
Ee, ne alaka o zaman?
O zaman bir bakıyorum ya.
Bir bak. Hadi. Dikkat et ama bak.
Aa, kimse yok şu an. Şu an kimse yok.
Ee?
Kimse yok. Oh, lan, lan.
Aa, aa, Onur gel gel.
Yardım et Ela. Oh.
Aa, arkadaşlar Onur'u çekiyorlar. Aa, Onur. Aa, arkadaşlar gitti. Kapı kapandı. Bartu da Onur da gitti arkadaşlar. İkisini de tenge tenge kaçırdı galiba. Arkadaşlar ne yapacağım bilmiyorum. Hayır hayır. Aa, kapımı açmaya zorluyorlar arkadaşlar. Kapımı açmak için zorluyorlar. Olamaz. Hayır açmayacağım. Arkadaşlar sen kimsin? Arkadaşlar cevap da vermiyor. Oo, tenge tenge diyor arkadaşlar. Duyuyor musunuz? Tenge tenge diyor. Olamaz. Tamam durun arkadaşlar. Ben şimdi kapıyı açacağım bakalım orada tenge tenge var mıymış? Durun arkadaşlar ben şimdi kapıyı açacağım bakalım. Orada mıymış tenge tenge? Evet arkadaşlar. Arkadaşlar tenge tenge orada, görüyor musunuz? Direkt odanın kapısını kapatayım. Arkadaşlar evet direkt odanın kapısını kapattım. Evet arkadaşlar bakın direkt odanın kapısını kapattım.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Bartu. Arkadaşlar bugün sizlerle bir tane gündem bir tane dans eden bir tane çocuk var arkadaşlar, biliyor musunuz? Onu tabii ki de ya arkadaşlar bu dans yapan Tenge arkadaşlar. Tenge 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 tenge. Arkadaşlar bu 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 videoda arkadaşlar Tenge Arkadaş tenge arkadaşlar bu videoda da drone kamerasıyla kıracağız arkadaşlar. Çok güzel bir tane video olacağını eminim arkadaşlar. Bu video artı yüz elli like bekliyorum. Like atın, like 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 atın. Arkadaşlar yorumlara tenge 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 yazın herkese kocaman bir kalp atıyorum arkadaşlar. Abone aşağıdaki arkadaşlar beyaz abone ol tuşunu tuşuna basmayı sakın unutmayın. Hadi gelin arkadaşlar uzatmadan videoya geçelim. Arkadaşlar bakın şimdi başladık. Arkadaşlar bakın burada ilerle ilerle bakın arkadaşlar aşağıda söylüyorum. Arkadaşlar bakın aramızda bakın bir şey oldu. Ah tek arkadaşlar orada tek tek yiyoruz. Tenge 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 yapıyor arkadaşlar. Ah arkadaşlar drone'umuz gitti. Bakın arkadaşlar, aa, arkadaşlar bakın drone'umuzu görüyor musunuz? Çok kötü oldu. Aa. Arkadaşlar tenge orada görüyor musunuz arkadaşlar? Aa gitti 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 gitti. Ama arkadaşlar aha arkadaşlar görüntümüz de geri geldi arkadaşlar düzgün bir şekilde. Daha demin tam şurada arkadaşlar tenge vardı, gördünüz değil mi arkadaşlar siz de? De arkadaşlar hadi bakalım nerede bu tenge? Acaba kaç defa görürüz arkadaşlar? Bence bu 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 videoda arkadaşlar tengeyi üç dört defa görürüz arkadaşlar. Şu ana kadar bir defa gördük arkadaşlar. Acaba kaç defa göreceğiz arkadaşlar? Burada videoyu durdurma, yorumlara kaç defa göreceğimizi yazın arkadaşlar. Sizin tahminleriniz kaçmış? Aa tenge arkadaşlar. Tenge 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 tenge. Ay arkadaşlar ikinci kez gördük ve kameramız geriye dağıldı, bozuldu ve şimdi geriye aldı arkadaşlar. Ay, şu an kadar arkadaşlar tengeyi iki defa gördük. Çok korkutucuydu arkadaşlar. Asıl en sonunda gördüğümüz bakın böyle çıktı. Böyle çıktı arkadaşlar tenge arkadaşlar karşımıza. Acaba bu tenge arkadaşlar çok garip bir tane adam derken tenge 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 çıktı arkadaşlar. Aa bak arkadaşlar tenge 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 tenge. Arkadaşlar bakın şarkı söylendi tenge dansı. Tenge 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 tenge. Aa gitti arkadaşlar. Bakın kameramızda da hemen gitti geldi arkadaşlar geri. Geri arkadaşlar. Arkadaşlar acaba başka şu an kadar arkadaşlar üç defa tenge gördük ve çok komik halleriyle arkadaşlar. Acaba bu tenge nerede bir daha göreceğiz arkadaşlar? Acaba nerede göreceğiz? Mağarada mı, yolda mı? Nerede, nasıl göreceğiz arkadaşlar acaba ya bu tengeyi? Bu tenge arkadaşlar bir çok garip bir tane. Ne çocuk arkadaşlar? Çocuk mu diyeyim, adam mı diyeyim? Ha tenge! Tenge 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 tenge. Selam tenge. Aa gitti arkadaşlar ya. Dördüncü kez gördük arkadaşlar tengeyi.
Çok komik hallerini de gördük arkadaşlar. Bir anda da gördük. Ormanlık alanda da gördük. Tabii arkadaşlar bu tenge ormanlık alanda yaşıyor. Acaba arkadaşlar şu an kadar dört defa gördüğümüze göre burada da rahat on defa görürüz arkadaşlar. Var ya bu tenge arkadaşlar. Ya bu tenge de arkadaşlar çok garip bir tane çocuk ya. Çok garip bir tane çocuk. Aa arkadaşlar bakın hemen oradan ayrıldık ve şimdi farklı yüzü. Tenge arkadaşlar. Tenge, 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 tenge de yapıyor arkadaşlar. Tenge. Ya arkadaşlar bu tenge çok garip bir tane çocuk ya. Tenge. Arkadaşlar ya şu an kadar tengeyi toplam beş sefer gördük arkadaşlar. Çok garip arkadaşlar ya bu. Tenge arkadaşlar nasıl? Arkadaşlar hemen tenge bir yerden bir yere geliyor. Bak orada te orada bakıp biri yürüyor. Acaba o kim arkadaşlar? Arkadaşlar o tenge sandığı mı? Arkadaşlar o gördüğümüz te tenge kutusu muydu ya? İşte gördüğünüz mü arkadaşlar bakın. Bakayım. Hmm, evet arkadaşlar o tam bir tenge kutusu arkadaşlar. O bir tenge arkadaşlar. Tenge bıraktı bir tane kutu arkadaşlar o. Çok garip bir şey. Acaba onun içinde ne var ya? Arkadaşlar ben de çok fazla merak ettim. Arkadaşlar Arkadaşlar bir gün bu parka gelip ben o kutuyu açacağım arkadaşlar. Ama bu videoyu ilk başta iyi, iyi, güzel demiştim arkadaşlar video başında. Arttır. Ah tenge arkadaşlar. Tenge gördünüz mü arkadaşlar? Ya.